Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi, beş Taksim bir, Kütahya. Telefon sıfır iki yüz yetmiş dört iki yüz yirmi üç on beş doksan altı. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya. Altay Danışmanlık, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun İPARD projeleri Ziraat Mühendisi Sertifikalı Tarım Danışmanı Ayşe Altay tarafından itina ile hazırlanır. İrtibat telefon sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz doksan yedi otuz dört altmış iki.
Seyitömer Linyit İşletmesi ve Termik Santrali'nin özelleştirilmesi sonucunda Çelikler şirketine verilmiştir. Devlet tarafından burada çalışan işçilerimizin özlük haklarının korunacağı ve hiçbir işçinin çıkartılmayacağı sözü verilmiştir. Ayrıca Çelikler tarafından da bu söz verildi. Fakat daha sonra işçilerimiz, halkımız mağdur edildi. Önce bir e, eylem, tepki olarak konulan eylemde provokasyon yapılarak gözaltılar ve tutuklamalar oldu. Çok sayıda işçimiz işten çıkartıldı. Daha sonra işten çıkartılmayacağı sözü verildi. Bu e, davalardan, e, davaların geri çekileceği söylendi. Fakat vazgeçilmedi ve şu anda e, daha fazla işçimiz mağdur edildi. Ayrıca e, kül barajlarının tamamen kapatılmaması ve havaya kül verilmesi, e, filtrelerin çalıştırılmayarak kül verilmesi sonucunda çok ciddi çevre tahribatı yapılmaktadır. Bunlar da e, devam etmekte. İşçilerimiz haklı eylemlerinde devam ediyorlar. E, dün gene yirmi işçimiz işten çıkartıldı. Biz e, burada ekmeklerinin mücadelesini veren, emeklerinin mücadelesini veren işçi kardeşlerimizin yanındayız ve her zaman onlarla birlikte yürüyeceğiz. E, desteklerimiz sonuna kadar devam edecektir.